Şimdi rasyonel fonksiyonlar nasıl oluşur diyelim. Paydasında x'li terimler olanlar. Yani bu x olur, x kare olur, x küp olur vesaire bir sürü olur. Yani burada her türlü x'li terim olacak. Hepsi işte bu tarzdakilere rasyonel fonksiyon diyoruz. Gibi fonksiyonlara rasyonel fonksiyon diyoruz. Uyarı olarak bir şeyler vermişiz. Mesela şurada hani üslü sayılarda hatırlayalım. Paydası kesinlikle böyle x'li terim olacak. Bunlar rasyonel fonksiyon oluyoruz. Ve buradan paydası burası üstü tam olmayanlara biz bu şekildekilere rasyonel fonksiyon değildir diyoruz. Bunlara dikkat ediyoruz. Değil. Devam ediyoruz arkadaşlar özelliklerimize ama burada bir hatırlatma bulunabilir mi arkadaşlar size? Üslü sayılarda hatırlayalım. Şey, köklü sayılarda. Köklü sayılar üslü sayıya çevirirken burası x üzeri n bölü. Yani buradaki sayıya buradakini bölüyorduk. N bölü n'den çıkartıyorduk. Yani böyle bölerken mesela burada x olabilir. Burası karekökse burası üç. Burası x üzeri üç bölü iki diye geçer. Burası tam sayı olmadığı müddetçe, burası yani pozitif tam sayı olmadığı müddetçe fonksiyon yani polinom belirtmez. Polinom belirtmediğinde de fonksiyon da zaten belirtmiyor. Ona dikkat ediyoruz. Yani kareköklü sorularda x karekökün içerisinde ise fonksiyon belirtmiyor. Onu rahatlıkla söyleyebiliriz size. Şimdi not olarak bir şeyler yazmışız. Rasyonel fonksiyonlarda paydayı sıfır yapan değerler ifadeyi tanımsız yapar. Bak bir daha söylüyoruz. Rasyonel fonksiyonlarda paydayı sıfır yapan değer ifadeyi tanımsız yapar. Yani paydayı sıfır yapmak ne demektir? Zaten örnek olarak gelir bunlar bize. Fonksiyonun tanımsız olduğu noktayı bulunuz. Tek hareket paydayı sıfır yapan. Nedir? iki x eksi altı burada eşittir sıfırdan iki x eşittir altı diyoruz. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x eşittir üç noktasında tanımsızdır. Tanımsız. Yani herhangi bir değer karşılık gelmiyor bu noktadan. Yani böyle bir soru sorduysa cevabımız üç olacaktır. Devam ediyoruz. Şimdi dikkat edelim diğer çeşitlerimizde. Şimdi rasyonel fonksiyonlar özellikle başımızın belası olacak. Bunlara dikkat ediyoruz. Bu sefer böyle bir şey var. Şimdi x kare eksi bir sıfır yapan noktalar. Bunu bu tarafa attığımızda arkadaşlar x kare eşittir birden hemen her iki tarafı kök içine alırsak karekökün eğer derecesi çiftse arkadaşlar bunlar eşitse yok oluyordu ama çift sayılarda mutlak olarak çıkıyordu bir. Mutlak değerli sayılarda x ya eksi bir dışarıya artı olarak çıkmış ya da artı bir iken dışarıya çıkmış. Bu demektir ki tanım kümesinin noktalarından birisi sorsa ya artı bir ya eksi bir. Ama tanım kümesini sorsa burada zaten belirtmişiz. Tüm reel sayılar kümesinden burası eksi bir ile artı bir elemanını çıkarttığımızda böyle bir şık işaretlememiz lazım. Çünkü fonksiyonun tanım kümesi nedir? Hepsi. Yani eksi bir ile artı bir işi bozuyor. Demektir diğerler hepsi sağlıyor anlamına geliyor.
Ve devam ediyoruz. Yine öyle bir sorumuz. Dikkat edelim. Fonksiyonun tanımsız yapan noktaların kümesi. Bu sefer tanımsız yapan, yani tanım kümesini istemiyor. Buradan yine sıfıra eşitleyeceğiz. X kare eksi beş tane x eşittir sıfır gibi düşünüyoruz. Buradan dikkat edin, x kare x x beş x'i de beş çarpı x'i gösterirsek burası eksi arkadaşlar. Hemen x parantezine alabiliyoruz. Eşit sıfırımız devam ediyor. X parantezinde x eksi beş eşittir sıfırdır burası. Şurayı sıfır yapan değerler, bir de burayı sıfır yapan değerler. Yani x eksi beş eşittir sıfır, x eşittir beş olacak. sıfır yapan noktaların kümesi küme parantezi içerisinde sıfır ile beş olacak. Bakıyoruz. Burada zaten belirtmişiz. Yani buraya sıfır yapsan paydayı sıfır yapar. Buraya da beş de yazarsan paydayı sıfır yapar demektir. Yani şu iki noktadan kaçacaksınız. Devam ediyoruz. Bu sefer köklü sayılardaki tanım aralığı. Bunlar çok önemlidir arkadaşlar. Köklü sayılarda reel sayılara biraz değineceğim arkadaşlar. Köklü sayılarda reel sayılar. Bak reel sayılar nasıl oluyor? İfadesi demektir. Yani köklü sayılarda kök derecesi böyle çiftse kökün içindeki verilen denklemler artık neyse. Diyelim ax artı b gibi denklemler. Ax artı b gibi denklemler arkadaşlar sıfır ve sıfırdan büyük olmalıydı. Ve hep bu tarzda, bu tarzdaki yorumları bu eşitsizlik yorumuna denk getirerek çözeceğiz. Bakalım kök derecesi çift. Tekse her türlü durumda reel olur arkadaşlar. Ama çiftse her durumda olmuyor ancak bu şartı sağlarsa. Burada iki tane x, iki tane x eksi bir büyük eşit sıfır düşüneceğiz. Bunu bu tarafa atacağız. iki x buradan arkadaşlar bu buraya artı olarak geçiyor. Yani eşit gibi kullanıyoruz burayı. bir geçer. Her iki tarafı ikiye bölüyorum. Şurası ikidir arkadaşlar. ikiye böldüm. X büyük bir bölü ikiden ve bir bölü iki dahil. Yani şurada bakıyorum. Evet, bir bölü iki ve dahil. E bu ne demektir? Zaten noktalar doluyken kapalı aralıkla gösteriyorduk. bir bölü iki. Tanımsız olanlar, yani sonsuz olanları böyle açık aralıkla gösteriyorduk. Dikkat ediyoruz. Yani tanım aralığını sorsa şıklarda böyle bir şey işaretlememiz lazım. Yine öyle bir sorumuz. Artık şart ne olursa olsun burada verilen sorularda fonksiyonun tanım aralığı nedir dediğinde eğer böyle kareköklü ifadelerde üç x eksi buradaki içindeki denklemi sıfır ve sıfıra eşit tutuyoruz. Yani büyük. üç eksi x denklemini hem sıfırdan büyük ve sıfırda olma ihtimalini değerlendiriyoruz. Bunu buraya atıyoruz. Yani amacımız burada verilen bilinmeyenin önündeki işareti artı, artılaştırmak. Buna dikkat ediyoruz. O zaman bunu artılaştırmak için şunu buraya atıyoruz. Yani tersten de okursak x küçüktür üç diyebiliriz. X'in üçten küçük olduğu durumlar ve dahil. Hemen bakıyoruz, eksi sonsuz. Zaten burada şu dolu noktalar, yani içi doluysa dahil demekte. Eksi sonsuzdan üçe gelecek üç dahil demektir. Ama diğerleri dahil değil. Bakıyoruz. Evet, böyle bir noktamız var. Doğrudur.
Devam ediyoruz örneklerimize. Eğer noktalar böyleyse arkadaşlar, hiçbir şekilde şunu unutmayın. Köklü ifadelerde, köklü ifadelerde x karenin işareti eğer eksi ise kök çözümü kökler arasıdır. Yani x burada bulacağımız x değeri diyelim. Şurası x bir, x bir küçüktür x iki diyelim. Buradan kök çözümü kökler arasıdır arkadaşlar. Hemen böyle düşünüyoruz. Kökler arasıdır diyoruz ve kareköklülerde dahillikte söz konusudur diyoruz. Demek ki buradaki sayı hemen şöyle düşüneceğiz. yirmi beş eksi x kare büyük eşit sıfır düşüneceğiz ve kökler arasına denk getiriyoruz. Hemen bunu öbür tarafa attığımızı düşünürsek yirmi beş eksi o tarafa artı geçer, artık direkt yazıyoruz. Küçük eşit x kare, her iki tarafı buradan kare kök içine alırsak yirmi beş beş olarak çıkar. Buradaki x kare kök derecesi çift olduğundan dolayı x mutlak değer olarak çıkar. Mutlağın kendisi eğer pozitif bir sayıdan küçükse arkadaşlar sayı zaten artılı eksilisinin, yani x artı eksi verilen sayının arasında, yani beş ise artı eksi beş arasında oluyor. Zaten bunu da şunları böyle gösteriyorduk. Eksi beş ile artı beş arasında olmalı demektir. Ve burada da bakıyoruz zaten, dikkat edin, çözüm kümemiz burada. Yani çözüm kümesinin asıl anlamı şu. Ne demiş? Eksi beşten büyükler. Buradan da ne demiş? Eksi beş artı beşten küçükler, ortak çözüm kümesinden gidiyoruz. Yani burası. Bizim için eksi beş burası, artı beş burası ortak. Her ikisini çözebilecek nokta böyle gösterilir. Ve devam ediyoruz örneklerimize. Fx kare bu sefer. Şimdi sevgili arkadaşlar, eğer artı x kare buradan, yani x karenin işareti sıfırdan büyükse, yani böyle artıysa ve x bir diyelim küçüktür x iki ise, buradan kesinlikle sayı doğrusu üzerinden gösterelim size. X bir diyelim soldaysa şuradan, x iki diyelim böyle sağdaysa kökler dışıdır. Kökler dışı. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Yani çözüm kümesi arasında değil, kökler dışında arıyoruz. O zaman bunu bize verilmiş zaten. X kare eksi bir burası büyük eşit sıfır olacak. Yani şurasını bu tarafa atın. X kare büyük eşit sıfır dediğimizde her ikisini, işte burası bir olacak. Kök içine aldığımızda burası da mutlak x büyük eşit bir çıkacak. Yani x buradan arkadaşlar bir bir, bir de ters çevirip x, yani eşitsizliği ters çevirip eksi bir yazıyoruz. Önüne eksi yazıyorduk. Sayıların önüne zaten burada göstermişiz. Burası eksi bir olacak arkadaşlar. Burada da zaten artı bir gözüküyor. Yani çözüm kümemiz ikisinin arası ve birleşimi de kullanacağız. Ona dikkat ediyoruz. Eğer bizden çözüm kümesinin tamamını istiyorsa.
Yani bulduğumuz neydi? Hemen eksi sonsuz ile eksi bir dahil olacak. Birleşim diyeceğiz. bir ve artı sonsuz. Asıl çözüm kümemiz bu. Fonksiyonun tanım aralığı bur- buradan başlar diyoruz. Ya da buradan ikinci bir durumumuz arkadaşlar. Şu aradakiler. Bu işliyor, bu da işliyor. Yani bu aradaki sayıların, yani verilen sayıların şu, an, şu anda çözümü sağlamayanlar kimlerdir? Eksi bir ile artı bir arası sağlamıyor. Yani eksi bir artı bir çözüme dahildir. O halde R'den şöyle açık aralık paranteziyle eksi bir ile bir aralığını çıkarttık mı çözüm kümemiz böyle de olur. Aynı şey. Evet, örnek sorularımıza devam edelim arkadaşlar. Bu tanım aralığı sizin için önemli bir konudur. Örnekleri de bol da tutmuşuz. Siz de ona göre bunların kıymetini bilin. Şimdi rasyonel fonksiyonlarda arkadaşlar, rasyonel fonksiyonlarda kök paydadaysa, rasyonel fonksiyonlarda kök paydadaysa verilen denklem, kök içindeki denklem ax artı b artık neyse sıfırdan sadece büyük olacak. Köklü ifade paydadaysa, yani eşitlik yok, dahillik yok orada. Çünkü eşit olduğunu mesela buraya eksi beş verdiğimizi düşünelim. O zaman sıfır oluyor. Payda sıfır olduğunda tanımsız oluyor demektir. Yani tanım kümesini bozan bir beş elemanı var orada. Yani bir tane eleman var. O elemanı dahil etmiyoruz. Sadece sıfırdan büyük imkanını alıyoruz. Kare köklerde. Buna yani kök derecesi çift olan kısımlarda. O halde x artı beş sadece büyük sıfır değerlendireceğiz. X büyüktür buradan eksi beşten. Sayı ekseni üzerinden hemen şöyle gösterelim size. Buradan eksi beşten büyük. Eksi beş buradaysa hemen eksi beşten büyük nereye gidiyor? Bu tarafa. Demek ki beş dahil, eksi beş dahil olmayacak. Artı sonsuza doğru gidiyor. Bunlar da dahil olmayacak. Tanım aralığımız bu olacak. Bakalım zaten burada vermişiz size. Devam ediyoruz bilgilerimize. Yine öyle bir sorumuz. Dikkat edin, bu sefer farklı bir tarzda vermişiz. üç x eksi on iki. O zaman büyük sıfır değerlendireceğiz. Yine fonksiyonun tanım aralığını sormuşuz. Yani ona dikkat edelim. O zaman on ikiyi buraya atıyorum. üç x büyüktür on ikiden. Hemen bunu üçe bölersek arkadaşlar x buradan büyük dörtten olacak. Yani burası sayı ekseni üzerinde siz gösterirseniz sizin için daha kolay. dört veremiyorum buraya. dört kere üç on iki. on ikiden on iki çıktı sıfır. Paydayı sıfır yaptığı için olmuyor. Buradan hemen artı sonsuza doğru gittiğini görüyoruz. O zaman buradaki işlemimiz dört ile sonsuz arası olacak demektir. Bakalım burada zaten vermişiz size.
Ve devam ediyoruz. Bir tane daha buradan. Hemen üç eksi iki tane x, yine aynen fonksiyonun tanım aralığını sormuşuz. Yani soruyu tek tek okumuyorum. Buradan da dikkat edin. Böyle bir fonksiyon vermiş. Sadece köklü ifade paydada olduğu için kökün içindeki denklem direkt sıfırdan büyük tutuyorsunuz. Ve bu iki x'i buraya atın. Yani x'in önündeki işareti artılaştırıyoruz dedik. iki tane x, hepsini ikiye bölerseniz buradan bu ikiler sadeleşir. Yani x buradan küçüktür. Bu yok arkadaşlar. Silelim. Elimiz fazladan uçtu. Şöyle. X küçüktür buradan. üç bölü iki bulduk. Yani sayı ekseni üzerinden şurası üç bölü iki dahil olmayacak. Şuradan üç bölü iki dahil olmayacak. Bu tarafa gelen. Yani üç bölü ikiden küçük değerler. Yani eksi sonsuzdan geliyor. üç bölü iki de dahil değil olacak. Bakalım. Zaten aynısını vermiş size. Dikkat ediyoruz.